Selamlar herkese. Evet dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Allah şükür bizler iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Hüseyin abimize misafiriz. Burada bizim komşumuz Hüseyin abi ve Gülsüm abla. Evet Hüseyin abi merhaba.
Merhaba abicim.
Ben tanıyorum seni, bir de izleyenler tanısın.
Evet. Ben Hüseyin Yavaş. Muğla Ortaca Güzelyurt Mahallesi'nden. Burada çiftçilik yapıyoruz. İnek besliyoruz.
Hadi ben sütü götüreyim ben.
Tamam. Götür. He?
Telefondan götüreyim hareket.
Ekmekler şuna getireceğim. Hazırlayacağım.
Ben
Hı?
ben de
O şey bir sene oldu.
Hemen hemen bir sene oldu değil mi sen buraya geleli abi? Bir senedir buradasın.
Biz burayı kiraladık. yedi dönüm. yedi dönüm de öbür tarafta var. on dört dönüm.
Ben ilk defa Hüseyin abiden duydum böyle bir şey. Yani kiralık arsa olabileceğini. Buraya on dört dönüm olarak kiralamış.
on yılına kiraladık biz buraları.
Sözleşme yapmış on yıllık.
Sözleşme, on yıllık sözleşme.
Vallahi çok mantıklı geldi bana da. Evini koymuş şu şekilde. Bakmayın biraz dağınık ama süt işi yapıyorlar. O yüzden böyle bidonlar falan. Yani bir konteyner oturtturmuş. Önüne ektiği bir alan var. Sebzesini falan ekiyor. Onun harici ön tarafta ahırı var. Üç tane inekleri var. Abi güzel vallahi ya.
Evet.
Hani fiyatına baktığı zaman güzel yani bence.
Güzel.
<laughs> Şu anki piyasa fiyatlarına, kira fiyatlarına göre çok şey iyi. Yani şeyi mantıklı.
Evet.
Kiralamak mantıklı yani.
Kiralamak mantıklı.
En azından şey yapıyorsun yani. Kendi yerinde kendi çalışıyorsun. on sene bir de yani baktığın zaman.
Yani bir sene oldu işte.
Öbür türlü. Öbür türlü burada biliyorsun Muğla.
Ağustos'ta tam bir sene olacak.
Muğla genelinde biraz, yani biraz ikinci seneyi oturmak aynı evde biraz zor. Ev sahipleri biraz şey yapıyor, çıkartıyor, zam yapıyor falan ya.
Evet.
Ama bu türlü sözleşme olduğu zaman
Yani.
daha iyi olur bence.
İnşallah bakalım bir de böyle deneyeceğiz. Yıllarca esnaflık yaptık.
Ne iş yaptın abi daha önce?
İnsanlardan usandık. Peynir, yumurta, gıda üzerine esnaflık yaptık. İnsanlardan, <laughs> ticaretten usandık. Hayvanlarla daha iyi.
<laughs> Hayvanlara daha iyi anlaşıyoruz abi.
Evet.
Biz de öyle ya. Çok tatlısın sen ya. Sev diyor beni, kafasını uzatıyor.
İlk defa mı yapıyorsun şu an bu büyükbaş işini?
İlk defa yapıyorum inekçiliği. Yaşım elli beş, elli beş yaşından kadar on iki yaşından beri ticaret yapıyorum.
<laughs> Peki nasıl abi şu an? Büyükbaş?
Vallahi güzel büyükbaş. Allah bereket versin. Hem vakit geçiriyor bize, hem ekmek kazandırıyor. Bizim çok şeye ihtiyacımız yok ama vakit geçiriyor en azından. Hem geliri iyi.
Yani küçük başa göre biraz daha iyi herhalde ya.
Evet, küçük başa göre tabii küçük başa göre iyi.
Gerçi küçük başında biraz daha şeyi kolay. Yani doğumu muğumu kolay.
Yani küçük başın fazla riski yok.
Yani.
E şimdi hayvan ucuz. Bunun bir tanesi seksen beş doksan lira. Ona gittin mi altı lira, yedi lira.
Paraya bak abi ya.
Yani.
<laughs> Şu an mesela yavrunun bir tanesi kaça satıyorlar?
Ama ben on bir bin liraya sattım iki aylık.
Şöyle.
iki aylık erkek danamız vardı. on bire sattık.
Bunlar iki sene önce iki iki buçuk milyara almayanı dövüyorlardı.
Evet. Yani.
Yani vardı biz o zamanlar. Keşke alsaymışız abi. İlk geldiğimizde ama bilemiyor ki insan işte.
Bizim iki tane oldu. İkisi de erkek oldu. Bizim <laughs> niyetimiz dişi olup üretmek, çoğaltmak ama bakalım nasıl olacak.
Hayırlısı abi. Onun da herhalde formülleri var ya veteriner olarak.
Evet. Dişi garantili atıyorlar veterinerler de. Akşamüstü tam akşamüstü bir de rüzgar yok ya.
Yüzüne yüzüne geliyor.
Hadi bismillah. Tamamdır. İnşallah hamile. Bir tanesi kaldı. Onu da tohumlattık mı nasip olursa inşallah. Seneye çoğalırız.
<laughs> dokuz ay.
Bizim <laughs> hedefimiz biraz büyütüp bir iki arkadaşa yardımcı olmak. Yanımıza bir eleman tutup, bir aile tutup o şekilde yardımcı olmak.
Bakalım abi hayırlısı ama güzel.
İnşallah.
Senin buraya sıra çekmişsin.
Evet. Sılacı ettik. İlk önce ot ettik.
Ot vardı. Otu kaldırdı. Şimdi arkasından sıra çekti buraya.
Samanlarımız orada, otlarımız, regres otlarımız.
Yani darı ekti yani öyle söyleyeyim bilmeyenler için.
beş yüz balya otumuz oldu on dört dönümden.
on dört dönümden beş yüz balya.
Evet, beş yüz balya oldu.
İyiymiş abi.
dört yüz doksan küsur balya oldu.
İyiymiş yani baktığın zaman yine beş yüz zaten garanti ya.
Evet.
beş yüz iyi yani.
İki mahsulü, iki üç mahsulü kendin ürettin mi hepsinden iyi.
Yani mesela Hüseyin abi bize geldiği zaman bizde fazla bir şey yemiyor. Zeytinyağı <laughs> bizde ayçiçek, ayçiçek yağı falan kullanılıyor evde. Dokunuyor mesela ona. Onlardaki her şey organik şu an evdeki.
Biz zeytinyağı yiyoruz, tereyağı yiyoruz. Kendimiz sade yağ yapıyoruz, peynir yapıyoruz, yoğurt çalıyoruz.
Zeytinleri, zeytinlerine kadar kendileri yapıyorlar evde. O yüzden dışarıda fazla bir şey yemiyorlar.
Evet.
Aslında baktığın zaman abi köy hayatı zaten o yani. O mantık o yani.
Yani
Yani köyde yaşıyorsan yapman gereken o.
yumurtalar bile kendimizin, bak et tavuklarını bile kendimiz besliyoruz.
Yani. Yani.
Hazır et tavuğu almıyoruz.
Zaten köyde yaşıyorsan kendin üretmek zorundasın abi.
Evet.
Evet abi, bu arada dışarıda süt, peynir, tereyağı falan satıyorsun.
Evet. Dışarıya peynir, tereyağı satıyoruz, süt satıyoruz.
Bu arada Ortaca Güzelyurt Mahallesi'ndeyiz dostlar.
Evet. Evet.
Yani Güzelyurt Mahallesi ne bağlı burası ama Güzelyurt değil aslında.
yedi kilometre.
Karadonlar.
Karadonlara sınır.
Karadonlarla sınır burası.
Ortaca'ya yedi kilometre. Sarıgerme yolu üstünde. Yeni Sarıgerme yolu.
Yani İstanbul'a da gönderebiliriz. Yani çevre illere de gönderebiliriz ama genellikle hani buradaki
Buraya yetmiyor zaten.
yerleri, yani buraya biraz üç tane inek olduğu için biraz buraya anca yeter diye düşünüyorum ben de.
Biraz yet.
Ve bu çevrede oturuyorsanız yani bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Ben direkt Hüseyin abiyle diyaloğa sokarım sizi.
Evet.
O şekilde ürünlerinden de satın alabilirsiniz.
Biz herkes gibi pahacı değiliz. Bize çok, bize çok para lazım değil. Bize dost lazım. Millet yüz liraya satıyor beş litreliği. Biz seksen liraya veriyoruz. on altı liraya veriyoruz litresini.
Ve yaptıkları ürünler de güzel.
Evet.
Yani yengenin yaptığı tereyağı, peynir falan bunlar bayağı güzel yani baktığınız zaman. Evet abi, şimdi nereye gideceksin sen?
Şimdi güzel yurdun içine gideceğim. on litre süt var sipariş. Onu götüreceğim.
Süt götüreceğim. Evet, şimdi yemlerini yediler. Yemlerini yedikten sonra burada tenekede suları var. Sularını içiyorlar. Değil mi kızım? Ha. Ha. Çok tatlısın sen ya. Sev diyor beni, kafasını uzatıyor.
Evet, şimdi çekimi ben devraldım. Şimdi Gülsüm abla e, sağdığı sütleri böyle difrize koyuyor. Burada şunlar tereyağı olacak.
Bunlar tereyağı olacak. Yoğurt.
Başka tereyağı olan, ha, şu iki tanesi tereyağı olacakmış.
Şu iki tanesi. Yarın yoğuracağım.
Yarın yoğuracakmış. Onu da bir gün ayrıyetten bir çekim yaparız. E, bunlar yeni sağılmış sanırım. Bu şekilde difrizde saklıyor. Bunlar da bugünün zaten. Tereyağı, peynir ne varsa hepsini kendi güzel elleriyle yapıyor ve satışa sunuyor. Evet, burada yapılmış olarak da var zaten şu şekilde. Lezzeti harika. Biz denedik, biliyoruz. Tecrübe sabit söylüyorum.
Yoğurt tereyağı.
Yoğurt tereyağı.
Yoğurttan dövme. Tabii. Özellikle belirteceksin, yoğurttan dövme tereyağı.
Ha yoğurt.
Yayık tereyağı yani.
Ha yayık tereyağıymış bu. Normal yapılmıyormuş. Yoğurt.
Kaymak tereyağı değil.
Ha kaymak tereyağı değilmiş.
Yoğurt. Ha.
Anladım. Tamam.
Yoğurttan mayalı tereyağı oluyor.
Hmm, yoğurttan mayalıyor ve tereyağı yapıyor. Lezzeti çok güzel. Kullandık biz, harika gerçekten. Ee, bu da çökelek. Bunun da tadı çok güzel. Lezzeti çok güzel. Annemler buraya geldiği zaman almıştık. Çok beğendiler onlar da. Bu şekilde Gülsüm abla kendi yapıyor.
Tereyağının altında kalan yoğurttan yapılıyor.
Kendisi satışa sunuyor.
Evet. Bayağı bir organik hayat yaşıyorlar ya. Ciddi anlamda.
Evet. Çok güzel.
Baktığın zaman Allah inşallah bize de nasip eder öyle bir hayat.
İnşallah.
Yani biz de düşünmüyor değiliz. Yani gerçekten baktığınız zaman çok mantıklı bir karar. Yani o arsa kiralamak. Yani seni arsayı senelik kiralıyorsunuz ve çok cüzi rakamlara kiralıyorsunuz. Yani çok ucuz rakamlara arsayı senelik kiralıyorsunuz. Yani orada boş olarak içine yani bütçenize göre bir konteyner koyuyorsunuz. Yani bu tekerlekli konteyner yani sabit olmayacak, öyle beton falan olmayacak.
Evet.
Zaten olmuyor. Orası tarla olarak geçtiği için elektrik suya başvuruyorsunuz. Onlar da çok bir şey tutmuyor zaten. Yani söylemişti bize. Baktığın zaman yüz küsür bin lira mı ne harcamış o zaman herhalde geçen sene.
Öyle bir şey olması lazım.
E çok, o da evle birlikte yani yüz küsür bin lira. Hani çok baktığınız zaman çok cüzi rakamlar ve on sene sözleşme yapıyorsunuz. Her sene zammınız oluyor ama hani bir ev kirası kadar olmasının ihtimali yok yani.
Tabii.
Şimdi bir eve seksen doksan bin lira para veriyorsun, buraya onun ucu kadar <laughs> para veriyorsun yani, küçücük.
Yani.
Bence çok mantıklı ama şey işi çok güzel ya. Şu inek işi ciddi anlamda güzel ama yani yapabilir miyiz? Bir de o var. Gerçi ben yaparım da zor.
Yani güzelliği kadar zor da aslında bir yönden.
Yani buralarda zor özellikle çünkü buralarda mera yok.
Hayırlısı olsun.
Sadece kapalı besliyorsunuz falan. Ama sonuçta tuttuğunuz arsayı otunu ekebiliyorsunuz, silajını ekiyorsunuz. Yani onları biraz daha böyle hani uygun fiyata mal ediyorsunuz, öyle söyleyeyim. Dışarıdan alsanız çok şu an ciddi rakamlar. Yani ne diyeyim, hayırlısı olsun inşallah bizim de bir gün başımıza gelir.
Evet. İnşallah bakalım.
Evet dostlar, bir videomuzun yine burada sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.